Gel getir, gel buradan izle.
Sağa çek arabayı.
Duydun mu? Uygulama mıymış kuzen?
Hey yo hands up what's up arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber paranormal
Olaylar.
Olaylar.
olaylar. Evet. Arkadaşlar sağ olsun arkadaşlarım bu soğukta yalnız bırakmadı beni. Ankara'nın havası da bayağı bir soğuk oldu değil mi?
Kat geçeriz buraya kuzen.
Aynen halledelim ha.
<laughs>
Bunun geri zekalı montu yok, neyse cinleri açık zaten sen şey demişken arkadaşlar bu arada olayımız böyle.
Kat geç buraya, kat kat. Kat atın buraya.
<laughs> Olayımız böyle. Bizim kaç tane uygulama var. Uygulamaları oraya yansıtacağım. Onlarla hani yüksek frekans işte bayağı bir değişik bir yerlere götürecek bizi. Ondan sonrasında yere niye çöp atıyor?
Lan siktir git, devam et.
Tamam. Ondan sonra bir orman neydi bura Muti, söylesene bura.
Abi yatın mı?
Yok ya işte uygulama.
Ne?
Otto Ormanı.
Aynen oraya gideceğiz. Orada da eğer bir şey olmazsa.
Arkadaşlar Otto Ormanı gerçekten bayağı büyük.
Kardeş bizim halı sahayı gösteriyor.
Şimdi yapma, şimdi yapma.
Yok yok.
Ha.
Öyle uygulama geldi.
<laughs> Bizim halı sahayı gösteriyor kardeş.
Abo.
Babam orada herhalde. <laughs> Daha büyük bir olay olamazdı ama.
Çay mı bu?
Neydi adı?
Sade.
Bul mu?
Afiyet olsun.
Run R ile başlıyor.
Güzelmiş.
Uygulamayı yazsana güzel.
Heh.
İşemeye gitti.
Konumu her zaman yapalım.
O zaman siz durun burada vlog çekin, siz de ekstra ekleriz burayı da.
Paranormal olaylar.
Yer var.
<laughs> Umarım mı?
Tam sen bana bir güven.
Hadi öyle yapalım.
Kuzen oraya gidemiyoruz ki, bu çizgi hep
Tamam biliyorum.
Uzaktan bakacağız oraya.
ha, uzaktan bakabiliyoruz oraya sadece, haberin olsun.
İşte.
100 lira at desem atmazsın kaşar.
Şu an param yok, atma.
Şu an aramam zaten kuzen.
<laughs> Burada bir
Kuzen burada dur.
Zaten burası en yakın yer çekim yeri.
Karşıya değil mi?
Aynen burası, şu an burası en yakın yer.
Babam konum nereye gösteriyor biliyor musun? Karşı
Konumun
biliyorum orman.
ormanı gösteriyor.
karşısını gösteriyor.
Biz de ormana gideceğiz sonra.
Oğlum buradan ormana nasıl gitmeyi düşünüyorsun?
Üst geçitten gidebiliriz de çok yürürüz. Acayip yürürüz.
Kardeşim üst geçitten geçeriz de orada tel yok geçeceğimiz.
Var var, geçebiliyoruz orada.
Arkadaki tel vardı, kapattılar orayı.
Kapattılar mı orayı?
Ya biz her gün oradaydık güzel.
Şu an 88 metre var diyor aramızda.
<laughs> Karşıya 100 metre işte, karşıya yürüsek 88 metre oluyor.
88 metre. Tamam iyi güzel.
Buraya geldi ya.
Aldığımız sinyal tam orman. <clears throat> Aslında ormana gideceğimizi de düşünüyoruz bu arada ama Sabri'nin dediğine göre adı neydi? Orayı telle kapatmışlar.
Kardeşim o tarafa geçiş yok. Mahallemizin
Aynı siviller gibi <laughs> giyinmişsin yemin ederim var ya.
kardeşim. Keşke sakalları alıp bıyık bıraksaydım ya.
Gelin, gelin buraya. Alp.
Oğlum biri mi geliyor lan? Kanka birileri geliyor kanka. Bak biri geliyor kanka. <laughs>
Kesin cin.
Aynen ya, Mertcan Bahar'ın ekip gibi olduk aynı amına. Ekibim kaliteli.
Dostlar çok var, her biri deli.
Ekibe bak. Kardeş şu taraftan öbür tarafa geçmiyor. Bebeler aşağıda bekliyor, ateş ederler bak.
Harbi mi?
<laughs> Vardır belki birileri.
Çektin mi kuzen buraları?
Bakayım buraya. Burada
Çekmedin mi?
Artini çekiyordum.
Allah seni kahretmesin.
Artini çekiyordum.
versene.
Arada böyle atraksiyonlarım olabilir kuzen. Sigara içer misin? Sigara vereyim.
Var var.
Oğlum sigaram var mı demedin. Sigara içer misin? Vereyim mi dedim.
Kesin anneni saçma.
Ne? Şöyle yürüyor kardeş.
Ayakları düz mü onun?
Şöyle gidiyor kardeş, ben gördüm. <laughs>
TikTok izliyor amına.
O kadar paranormal olaylar oldu ki.
Yok burada yok, burada değiller. Aradığımız adamlar burada değil.
Birkaç konum daha gösterdi bizi bu arada.
He kuzen söyle de konum atsınlar. Konuma gidelim.
Çiğdem'de bir konum var. <laughs> Artık bir şey diyeceğim. O refleks neydi amına koyayım? <laughs> Ekranda el çıkınca
Bu arada.
He kuzen söyle de konum at.
elini gösterdi. Ben burada Metin 2 oynuyordum.
Nerede?
Lan!
Bak şuraya arkadaşlar saklanıyordu.
Yazmış lan. Gelin lan. Gerizekalı gelin.
Diyor.
Yeter demiş.
Yeter mi demiş?
İnaf mı? Evet. İnaf öyle mi yazılıyor la?
Arkadaşlar gel gel. Tamam gidiyoruz. <laughs> O kadar kasma.
Enough demiş. Bu arada arkadaşlar ayarladığım uygulamalar gerçekten denenmiş.
Bir ses frekansıyla alıyor.
Evet, denenmiş. Hani puanı yüksek olan uygulamalar.
Kim denemiş? Kim denemiş kuzen?
İnternet.
İnternet?
Benim internetim yok.
İnternet mi?
İnternet. Aa evet.
Yoksa bu okey'e gitmemiz için bir şey mi?
<laughs> Yoksa
<laughs>
ama yok, bir dakika. Bak şimdi
Yoksa 1xBet'e biner lira atıp parayı koyma işi mi?
bak frekans gitti.
Burada. Kaldır kolları oynayalım.
Frekans gitti. Bir dakika. Bizi duyuyor mu? Ne anlam, ne diyorsun? Ne diyorsun?
İnternet.
Aha geliyor bak, soru sordum ya, vallahi geliyor.
Konuşmayı da bilmiyor ki. Allah'a karıştırma sana kardeş ya.
Niye doğru şeyler
Aha dur dur.
Ha?
Bir dur lan ben.
Yoksa?
Around.
O ne demek?
Arkana bak arkana. Arkan diyor.
Oğlum tam kardeş
Etrafta diyor.
Etraf etraf.
etrafımız tam konumun orası işte kanka.
Yok. Biri şuradan ışık tutuyor ama.
Aynen aynen bak bir ışık tutuyor kanka, görüyor musun? Bak bak.
<laughs> Bir dur kaynatma harbi.
Oğlum ciddi. Yoksa ben görmüyor muyum kanka, ne oldu?
Altıma sıçıyor.
Ne diyor oğlum? Ama
Video tamam mı? Build yazmış.
kanka flash açacak da drop'u arayak ya.
Oraya bir bak.
Ne buldun la?
Ne buldun?
Oğlum bu insan kaval kemiği değil mi?
Ne lan?
Güzel. Vay amına koyayım.
Dedim ya. Months, ay.
Ay mı?
Ay yok ki.
<coughs> Mars ay mı demek geri zekalı?
Oğlum. Ay.
Months, ay, <laughs> ay.
Ay derken ay. O ay. Arıyorlar ay amına koyayım.
Ne yazıyor la?
Ay.
Mont.
Bugün hangi aydayız?
Ekim ayı.
Malla ay diyor, havaya bakıyor. Allah seni
Ekim.
Ekim.
kahretmesin.
Ekim.
Eğer buradaki...
Yoksa Ekim benim 4'ü doğum günüm.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Ekim.
Geç ama olsun.
Buradaki adam Arist. Arist ne demek?
Ne bakayım? Arist.
Artist.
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 Ha.
Sanatçı.
Sana diyor.
Artin.
Gençler, benim ilerideki manitamı buluyoruz şu anda. Burcu Özberk. Bulduk arkadaşlar. Görüşürüz.
Sana diyor artist.
Lan Muti nerede?
Aa nasıl hiç adam.
Oğlum arabada yok amına koyayım.
Muti nerede?
Nereye gitti? Yoksa. <laughs>
Muti yok.
Ay dedi değil mi? Gülmeyin oğlum amına koyayım ya.
Tamam dur.
Ay. Ayı 80 olarak farz ediyoruz, tamam mı?
40 yapar.
Tamam. <laughs> Yani 10. 80 çarpı 10 eşittir 800. Bölü 93,87 yani ne yaptı? 8 virgül falan filan yaptı. Ne demek biliyor musunuz mu? Anlamazsınız kardeşim.
Ciddiyim. Bir bak biraz ciddi şey yapalım, tamam mı?
<laughs> Yıllarımızı verdik.
Bir şey diyeceğim bu arada. Tam önümüzde şey yaptılar, ticaret yaptılar.
Ha? Ben diyorum oğlum sana. Enayi.
Arkadaşlar şimdi iki tane
İşte paranormal olaylar güzel.
Asıl paranormal.
İksin ya.
bir dakika.
Mikrofonu da
Kanka mikrofonu <laughs> bu da tutuyor ya mal gibi şöyle. Allah seni kahretmesin ya.
Aha frekans.
Yatırım.
Yatırım mı?
Investment.
Ne demek o? Yatırım mı demek?
Oğlum burayı tarif ediyor işte bak. Şu yapıyı tarif ediyor bak çek.
Yatırım demek. Bir şey diyeyim mi? Gidek mi oraya? Gidek mi oraya?
Onu tarif ediyor vallahi bak.
Yürüyek hadi oraya yürüyek kardeş, gelin hadi. Ne buldum kameraman. Yakın. Yoksa direkten gelen sinyaller mi?
Bakayım.
İtiraf etme geldi.
İtiraf etme.
İtiraf etme mi?
Herkes bir şey itiraf edecek.
Kanka 23 yaşında milli oldum.
Sabri nerede?
He.
Ya burada mısın?
Bak mala bak, duydun mu şu sesi?
Sen burada mısın? Sen kimsin? Dur.
Hala aynı soruyu soruyor ya.
Frekans alıyor. Loud.
Amık lova amına koyayım.
Daha sesli diyor.
Bağırma da kuzen, millet bakıyor bak.
Kardeş sana bir şey diyeceğim. Ben burada sesim gitmiyor. Bak orada görüyor bak. Şerefsin bak. Daha sesli dedi.
Ya arabalardan duyuyorum.
Bak bunu kaynatma bak. <clears throat> Ya yok yok yapma.
Kuzen millet uyuyor yani, yapmayın ya.
Uyuyor.
Ha sivil geldi. Ha.
Bak orada şey yapıyorlar.
Abla polisi molisi aramadı inşallah amına koyayım. Paket olmayak kardeş, üstümüzde emanet var.
Emanet var mı?
He, bir şey getirdim üstüme. He, yakın çekim aldın mı güzel?
Dur dur, frekans yükseliyor. Oğlum bayağı yükseldi burada.
Bu adamda bir şeyler var ya.
Sabri, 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 Sabri.
Sabri. Sinirlendir.
Bak yükseliyor.
Evet orada kanka.
Bak ciddiyim.
Oğlum gerçekten orada ama.
Bak oraya gittiğimizde %100 oldu yani.
Joshua, adı Joshua'ymış oğlum.
En yüksek.
Oğlum deliydi az önce.
Evet.
He dedim mi? <laughs> N'Golo Kante. Kanka ben söylüyorum.
Göbekte bir şey mi var acaba?
He. Şeye gitmiştim ya kuzen.
N'Golo, N'Golo.
Organizenin şeyde klipte oynadım ya kuzen, ondan dolayı olabilir.
Bu ne?
Bind.
Valorant'taki map kuzen. Yoksa şu dayı mı oğlum?
Frekans yükseliyor.
Bak frekans yükseliyor. Bak buradan bir şey var. Aha dur, fly.
Uç diyor. Fly, uç. Fly veya sinek. Ya uç diyor ya sinek diyor.
Oğlum atlayın diyor işte oradan aşağı. Onu demek istiyor.
Aynen amına koyayım. Aynen kuzen atlayak ya. Ayıpsın amına.
Onu demek istiyor oğlum. Bizi öldürecek bu göte ya.
Sikerim videonuzu, ben gidiyorum baba, <laughs> işinize bakın.
Yok ya, bu filo uçmak demek.
Ben PlayStation oynamaya gidiyorum dışarı.
Uçmak. Tam işte bize uçmak diyor.
<coughs>
Aslında bir dakika bir şey diyeceğim.
Deme kardeş hadi ya.
Fly, bind ne demek?
Bebe nereye gitti kardeş ya?
Aha bir şey yazdı. Astral.
Valorant'taki şampiyon.
Hayır la, astral şey demek, ruhunu ver.
Allah Allah. Harbi mi ya?
Vallahi kardeş vallahi bir kaynatma ya.
Kayyi mekan kardeş onun adı amına koyayım.
Bir dur, bir dur la, bir dur. Vallahi ciddiyim bak. Arkadaşlar oradan uçun dedi. Ondan sonra astral. Aha çoğaldı. Çoğaldı.
Bir şey daha diyor.
Bir dur la kardeş, bir dur.
Reklam veriyorum oğlum, benim ürettiğim çakmak.
Wound. Wound ne demek?
Çıkaralı.
Şey zer.
O ne demek?
Yara.
Yara.
Zıpla, ruhunu ver. Kardeş ben gidiyorum ama.
Tamam o bizi öldürecek. Acil. <coughs> Kameraman gel buraya.
Amına koyayım ya. Bunlar taşlık geçiyordu. Ben orada attım çok şeydi.
Kameraman acil şuraya gel be.
iPhone'un camı kırık.
iPhone'un camı kırık.
Next map. Bak kuzen dalgayı yakalıyor bak. <laughs>
Onu ya.
Sen Ankara'da kaç yıldır yaşıyorsun?
Altı.
Oo oğlum yoksa Artin mi? <laughs>
La kardeş tamam ama.
Mesut'muş, Ali'ymiş.
Kırmızı yanıyor artık.
Alevi'ymiş.
Biliyor Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim.
Allah'ım yarabbim. Babaannemin ağlaya ağlaya attı. Ezan okuyan kedi videosu değil mi? Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim.
Tamam.
Bir de ODTÜ'nün girişinden yürüyerek girebiliyoruz mu?
Yakın yoluna gideceğiz.
iPhone'un camı kırık.
Liseden arkadaşların mı?
Ne kas?
Oğlum harbi dibine geldik ha. Harbi heyecanlandım amına koyayım.
Lan buraya mikrofon var ya.
Hayır hayır ondan değil. Mikrofon orada.
Bundan geliyor. Anam sikeyim. Çok odaklanmışım yaram.
Tamam şurada bir yere koy.
Ya senin... Allah'ım yarabbim. Dört yak, dörtlüğü yak şuraya. Allah'ım yarabbim.
Kardeş köpek çıkarsa ben aşağı doğru takla atarım bak.
Ben de dur atacağım hadi.
Oğlum.
He?
Frekans bayağı yüksek burada.
Aha.
Frekans bayağı yüksek. Baksanıza. Woman.
Kadın diyor.
Kadın. Çekme oğlum, çekme.
Ha, saati kaç lira?
Woman diyor. Bak buranın frekansı çok yüksek.
Otlu ormanın.
Hadi.
Kadın olsa kokusunu alırız bu arada.
Sen alırdın da kuzen.
Kanka burayı çok çekme de bak insanlar görünce şikayet eder.
Videosunun amına koyarım.
Bende niye yok?
Bende de yok.
Sana diyor. <laughs> Arda Turan şey.
Sadece alıştım.
Ha.
Sisleri açıyor beni mal ya. Arkadaşlar sizi çok fena bir yere getirdim. Bura Ankara'nın Ankara İncek'te kimsenin bilmediği bir lokasyon.
Burası efsane. Burada bir...
Buranın bir 2,5 kilometresinde terk edilmiş bir villa var ama oraya gitmemiz bu saatte yani olur mu?
Yok. Bak şu binanın yakında bir yere park et. Çıkarız. O katı çok güzel. Sağa çek arabayı.
Oğlum mesaj falan geliyor bak telefonuma. Letgo'dan geldi. Tam da ay buraya vuruyor.
Kardeş.
Ay dedi. Ay dedi. Ay dedi.
Bir şey diyeceğim.
Biz buraya geldik daha önce, bir şey olmuyor.
Oğlum eşyalar falan var. Buraya yeni mi atılmış kanka?
Yok yok, gel gel yine.
Böyle park edeyim mi?
Kuzen siz bir yerin de ben... Ardin sen de arabada otur bir dakika. Birbirimize kaç kaç gidelim. Vallahi sürde gidelim.
Arkadaşlar.
Oğlum kameraman şurayı çek, o ne? Burada biri mi var? Ona ne sikeyim? Kamera arkası.
Arkadaşlar. Bir dakika dur bekle.
<coughs> Ben oraya gelmem ki.
Ben de gelme.
Ben oraya gelmem kardeş, işinize bakın. Ne kadar duyulur.
<laughs> Onu ne sikeyim? Yapma yapma şimdi şey yapar. Kanka yapma. Polis polis gelir yapma. Bak harbi yapma. Sıkıntı.
Duydun mu artık?
Yok.
Şuradan, tam şuradan geldi yemin ederim bak.
Oğlum bunları bırakalım.
Vallahi çok komik olur ya. Buraya doğru taş atayım dur bir yere tutsana.
Ya atma kardeş, at.
Duydun mu?
Yok.
Ananı sikeyim, arkamdan bir yürüdü sandım. Ananı sikeyim. Oğlum vallahi çok yakından yürüme sesi.
<laughs> Yemin et.
Allah çarpsın arkamdan biri yürüdü bak, Kur'an çarpsın.
Sigarayla gelme. <laughs> Bunlar da kaçmış amına koyayım.
Bunlar nerede oğlum?
Bunlar nerede? Ya otur be.
Amına koyduklarım. <laughs> Kardeş az önce arkamdan biri koştu la, çok korktum.
Altımızı sıçtık amına koyayım ya.
Vallahi yanımdan biri koştu bak benim.
Oğlum. Yanımız... Ama çok felaket. Bak bir korkuyoruz.
Peki şey mavi tenleri var mıydı?
Yoktu da iPhone'un camı kırıktı.
Yukarıda şey var, eski mermer ocağı var. Müze olarak oraya gazete olabilir mi?
Ben işte oraya gidek dediydim size de.
Gidek.
Yok kardeş oraya da gitmeyeceğim amına koyayım.
Şuradan gidek devam edek ne?
Bak.
Buradan devam edek, yolun üstüne bakarız olmadı.
Kanka bir aşağı getir de bak göremiyorum önümü.
Buradan yol devam ediyor. Yukarı çıkıyor.
Ha kuzen. Kuzen ülkücüler basmış.
Bir şey diyeceğim. Şimdi gelin buradan şey yapalım. Gel. Başka bir uygulama var arkadaşlar. GhostTube. GhostTube diye bir uygulama var.
Uygulama.
Arkadaşlar çocuğun yürüme sesi geldi.
Ne de? Dur.
Arkadaşlar burada.
<laughs> Oğlum ben harbi halise düştüm herhalde ya da duyuyorum. <laughs> Ne yapıyor?
Arkadaşlar şimdi burada gördüğünüz gibi şey gösteren
Bir dakika.
bir şey, bir varlık, bir şey gösteren bir yer var. Kardeş yapma bak.
Duydun değil mi? Osurdum.
<laughs> Osursana bakayım gösteriyor mu? Onu bir...
Altıma sıçarım bir kere daha yaparsam. <laughs>
Bak bekle artık çık.
Şşş, binin.
Siktir lan.
Ananın
Şşş, lan gel.
kapat camı
Ne sesiydi?
Dur bak çık ya, hala var.
Ne?
Çık arabayı kapat.
Gel kanka gel. İçeri gel. İçeri gel. İçeri gel. Neydi? Neydi? Işık
Oğlum sen mi yapıyorsun lan onu?
Ben nasıl yapayım amına?
Ne sesiydi?
Dur.
Duymuyor musunuz? Aha. Duydunuz mu?
Bu çocuğun telefonundan açtıysan bak. Oğlum inanmıyor, telefondan açtım diyor.
Bak ben gel bir daha gidelim bak.
Oğlum kuzen o ses ney bu arada?
Bilmiyorum. Artık bir daha git oraya.
Nasıl korktum kardeş?
Şu an altıma sıçmış olabilirim ya.
Vallahi ben de sıçmış olabilir.
Geliyor oğlum, hala geliyor. Gidelim bakalım.
Kusura bakma ama arabayı yıkatmak zorunda kalacaksın.
Ne sesi geliyor?
Bilmiyorum, böyle bir gibi. Hohlama sesi gibi. İnanmıyor amına koyayım ya. Vallahi geliyor oğlum.
Vallahi geliyor.
Videoda da çıkmıştır.
Biriniz bir şey yap.
<laughs> Duyuyor musun bu?
He.
Kafayı yiyeceğim. Lan! Sende mikrofon var değil mi?
Oğlum şunu yüzüme tutma. Kör oldum ama.
Bırakın. Oğlum yaralı köpek möpek bir şey mi?
Ananı sikeyim. Köpek sesi mi? Ananı sikeyim, bu ses nereden geliyor? Dinle. Bak. Uygulama diyor. Uygulama.
Ya.
Dur.
Dediğimde herkes arabaya binsin. Beni de tutmayın bak.
Oğlum çok yakınız.
Şşt.
Kuzen oğlum siz bir bok yediniz ha.
Harbi ama oradan geldi bak, ben uygulamadan zannettim.
Evet. Değil.
Yok oğlum, oradan geliyordu. O ağacı da o taraftan.
Kapatma amına koyayım, kapatma. Yine geliyor.
Yok şu an gelmiyor.
Şu an gelmiyor.
Hafiften var da sanki aynı yükseklikte değil ses. Gibi bir ses. O tarzda bir ses.
Öyle.
Ama daha uzaktan geliyor şu an sanki.
Yürek mi? Yok ki.
Yusuf bak, kim kalırsa kalsın ben onu almam.
<laughs> Hayır.
Bak. Bak bana beni göster. Oradan koş.
Ben arabada bekliyorum o zaman.
Koşarsın lan aşağı kadar. O araba sahibi.
<laughs> Senin gibi vefalı.
Oğlum o nasıl bir ses amına koyayım?
Oraya umarım ki almıştır.
Yine ne oldu?
Orayı göster.
Bak hafiften geliyor yine.
Alsa da kimse inanmaz ki kuzen.
Duvarda ne yazıyor? Kimo mu? Kino. Klima. Kimo.
Denno.
Kimo mu yazıyor?
<laughs> Bilmiyorum. Ananı sikeyim artık ya. Altıma sıçtım amına.
İyi düştü o.
İşte ya burada.
<laughs> Dört tane
Evet oraya az önce balgam attım kardeş odur. <laughs>
çocuğum oradan bir şey geçti. Anneme yemin ederim oradan bir siyah bir şey geçti. Orası.
Anneme ben de yemin ediyorum her gün kuzen.
O videoyu açsana ya. Dur kapatak be.
Aynen kanka, kapatsana bir sese bakalım bir. Muamele.
Bir sonraki video olmasını istiyorsanız bir sonraki part 2'sini, özellikle oranın part 2'si olsun diye yorumlarda yazın. Beğenilerinizi yapın. Abone olun. Değil mi Ali? Sen abone değilsin. Aboneyim lan ben. Vallahi. Yemin ederim canım.
Oğlum bir daha gidip takipçilerle.
Hadi.
Yanar.
Tamam.
3 araba.
Zaten takipçilerle.
He, biz de takipçiyiz. Çekilin güzel. Çekilin kardeşim. Teknesi gelsin.